Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir video ile geldim. Bugün cilt bakımı konuşacağız. Bugün cildinizi nasıl beyazlaştırabilirsiniz? Cildinizdeki sivilce lekeleri, siyah noktalar, güneş lekeleri nasıl geçer? Ne yapabilirsiniz? Bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Nasıl pürüzsüz bir cilde sahip olabilirsiniz? Bugün size bunları anlatacağım. Ergenlik zamanlarında yeni yeni büyümeye başlayanlar için hele ki gerçekten cilt problemleri bir sorun haline geliyor. Yani yüzünüzde bir yağlanma başlıyor. Yağlı ciltseniz sivilce lekeleri başlıyor, siyah noktalar. Allah'ım çok kötü bir şey gerçekten. Yani bunları nasıl yok edebilirsiniz? Neler yapabilirsiniz? Cildinize ekstra bir şey nasıl katabilirsiniz? Bugün size bunları anlatacağım. Uzun zamandır denediğim bir ürün var. Bu arada cilt beyazlatma kremi diye geçiyor. Cildinizdeki siyah noktalar, sivilce lekeleri yok ediyor. Hepsini yok ediyor. Bu arada ben bu ürünü anlatıyorum diye ekstra bana bir para veren yok. Sponsorlu bir video değil arkadaşlar. Ben size bunu önermek istediğim için öneriyorum ve bir video çekmek istediğim için öneriyorum aslında. Yani cildinizi nasıl beyazlaştırabilirsiniz günden güne, yani renk tonunu açabilirsiniz ve cildiniz pürüzsüzleşebilir. Bunlar Mikeons Kozmetik'in bir ürünü. Ben bu ürünün linkini açıklama kısmına da bırakacağım. Yani yararlanmak isteyenler varsa oradan da yararlanabilir. Bu ürün neye yarıyor peki? Ben bunu ne kadar süredir kullanıyorum? Bu ürün arkadaşlar cilt üzerindeki ölü derileri yok ediyor zamanla. Her gün düzenli olarak sabah uyanınca ve gün içerisinde bunu sürebilirsiniz. Duştan sonra, duştan çıktıktan sonra yani bunu sürebilirsiniz cildinize. Nokta tanesi şeklinde burnunuza, alnınıza, çenenize, yüzünüze sürebilirsiniz. Aynı zamanda koltuk altı, vücut, bikini bölgesi de başka yerlere de sürebilirsiniz. Yani cildinizde yanmalar varsa, güneş yanmaları vesaire. Onları da zamanla yok ediyor ve cildiniz beyazlaşıyor. Yani normal rengine dönüyor aslında. Yani beyazlaştırma dediğim burada yani siz esmersiniz, bembeyaz olacaksınız gibi bir şey demiyorum. Yani cildinizdeki siyah nokta lekeleri, sivilce lekeleri, bu tarz şeyleri yok ediyor yani anlatmak istediğim bu aslında. Ya bu ürün şuradan okuyorum size aynı zamanda. Cildinizde mat bir görünüm sağlıyor. Yani cilde ipeksi bir tabaka sağlıyor. Cildi gün boyunca güneşin zararlı etkenlerinden de koruyor aslında. Yani dışarı sürüp de çıkabilirsiniz. Güneş ışınlarından yüzünüzü de koruyor. Ciltteki güneş lekeleri, renk tonlarının açılmasını, cilt lekelerini yok ediyor. Yani cildinizde bazı sorunlarınız varsa eğer ben size bugün bu ürünü öneririm. Yani Mikeons Kozmetik'in beyazlatıcı kremi diye Trendyol'da geçiyor. Açıklama kısmına linkini ekledim. Yani bu üründen yararlanabilirsiniz. İçini de ben size kutu açılımı şeklinde göstereyim. Yani bu konuda pek video görmedim, o yüzden çekiyorum. Mikeons Kozmetik'in kremi bu şekilde. Cilt beyazlatıcı bir krem. Yani bu ürün size yani günde bir ya da iki defa kullanmanızda 2 ay gider yani. 6 ay düzenli kullanımda yani cildiniz gerçekten etkisini görüyorsunuz. Ama ben bir ay kullanımda etkisini gerçekten gördüm. Ama sürer sürmez yüzünüzde bir beyazlık oluşuyor. Sürer sürmez etkisini birazcık görüyorsunuz. Sabah ve akşam kullanacaksınız veya gün içinde. Kokusu da gerçekten güzel. Cildinize yani şu şekilde uygulamanız gerekiyor.
Yani nokta şeklinde. Çok da sürmeyin yani. Başka yerlerinize de sürebilirsiniz aynı zamanda. Bu şekilde böyle yavaşça masaj yaparak cildinize, burnunuza, yani cildinizde işte kararmalar varsa, güneş lekeleri, bundan müzdaripseniz bu ürünü kullanarak işte bunun üstesinden gelebiliyorsunuz. Doğal ve güzel bir ürün. Yani 6 ay düzenli kullanın, sonra bırakın. Ve hep böyle cildiniz kalma ihtimali var yani. Çünkü kremin kurucuları öyle söylüyor. Ama ilk zaten 1-2 haftada etkisini göreceksiniz. Hatta birkaç günde de olabilir. Cildiniz bu şekilde yani. Sivilce lekelerim mesela benim buralarda vardı. Sivilce lekelerim gitti çok şükür. Şu anda da mesela kollarım biraz yanmıştı. Oralara sürüyorum. Onun da zamanla geçtiğini biraz biraz görüyorum. Koltuk altı olsun, başka yerlere olsun, oralara sürebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Beyazlatıcı kremi size bugün önermek istedim. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Yani cildinizde problem varsa bundan utanmayın lütfen. Yani kendinizi olduğunuz gibi tabii ki sevin. Ama yani yapmanız gereken bir şeyler de varsa sağlığınız için. Yani cilt problemleri bir sağlık problemi aslında. Yediğiniz yemekler olsun, yağlı şeyler olsun, uyku düzeni olsun, bunlar gerçekten etkiliyor. Ve bunun hakkında ben cilt bakımımı nasıl sağlıyorum? Yani uyku düzeni neyde etkili? Cilt bakımı için neler yapmak? Bunların madde madde olduğu uzun bir video da hazırlamak istiyorum daha sonra. Bugün sadece bu cilt beyazlatıcı kremden ve cilt lekelerinden, sivilce lekelerinden nasıl kurtulabilirsiniz? Bunu anlatmak istedim. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.